Beautiful Food katkılarıyla yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Diyarbakır'a yaklaşık 20 adet yavru yollayacağız. Yavruyu yollamışken dedik bir de video çekelim. Videomuzun konusu da kuş alırken nelere dikkat etmeliyiz. Maddeler halinde sizlere bunları paylaşacağım. Hazırsanız daha fazla sizi bekletmeden videomuza geçelim. Buradan Diyarbakırlı abimiz Göksel Yenibey'e selam olsun. Yaklaşık bir ay dedik ama şöyle durun göstereyim kuşları. 11 tane burada var galiba. Yaklaşık bir ay dedik ama 1,5 ay kendisini beklettik. Anlayışından ötürü kendisine teşekkür ediyoruz. Abi gördüğün gibi kuşlarımız şu anda yemlerini yiyorlar. Hiçbir problem yok. Bunu buradan belirttim. Hemen videomuza geçelim. Evet dostlar. Bu arada ben Göksel abi şöyle bir şey var. Homojen bir şekilde renkleri dağıttım. Yani sade bir yeşil, sade beyaz veya sade mavi değil. Tüm renklerden homojen bir şekilde sana yolladım. Bunun bilgisini vereyim. Evet dostlar, yaklaşık 60 adet takımla yavru sahiplendirmeye, cennet papağanı yavrusu sahiplendirmeye devam ediyoruz. Bunu buradan belirtin. Türkiye'nin her tarafına dört bir yanına sorunsuz bir şekilde gönderiyoruz. Zaten bugün de ne yapacaktık? Diyarbakır'a 20 adet yavrumuzu gönderecektik. Hiçbir problem yaşamadan Türkiye'nin dört tarafına gönderiyoruz. Renklerimizi görüyorsunuz. Her renkten kuşumuz var. Yüksek mutasyon kuşumuz da var. Gördüğünüz gibi şurada bir far bloğumuz var. Normal orta sınıf kuşumuz da var. Alt sınıf kuşumuz yok denecek kadar az. Her sene bir seleksiyon yapıyoruz. Kalitemizi daha üst seviyelere taşıyoruz. Bunu buradan belirttim dostlar. Nerede kalmıştık? Cennet papağanı alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Dostlar kısa kısa hemen maddeler halinde size söyleyeyim. İlk başta üreticiyi tespit edeceksiniz. Üreticiyi tespit ettikten sonra kendisi hakkında fikir sahibi olacaksınız. Eğer kafanıza yattıysa referans alacaksınız. Referans aldıktan sonra yani diğer müşterilerle görüştünüz. Bu adamdan memnun musunuz? Örnek veriyorum, Cumali Özayta'dan memnun musunuz? Hiçbir problem yaşadınız mı? Yaşamadıysanız hemen ne yapıyorsunuz? Tekrardan Cumali'yi arayıp derneğe üye misin diyorsunuz. Derneğe üye ise dernek başkanını arıyorsunuz. Ben Cumali'den kuş alacağım. Cumali Özayta sizin derneğinize üye mi diyorsunuz? Evet, üye ise peki üyenize kefil oluyor musunuz? Herhangi bir sorun yaşarsam Benim zararımı karşılayacak mısınız diye soruyorsunuz. Eğer dernek başkanı Cumali Özayta'ya kefilse hiçbir problem yok. Başkanı bile kefil olmuyorsa hemen Cumali Özayta'dan uzaklaşıp başka bir üreticiden kuş almanız gerekir. Bunu buradan belirttim. Diyelim ki dernek başkanı onayladı. Evet, Cumali Özayta benim üyem, adam gibi adam. Ben ona kefilim, kuşlarına kefilim. Her türlü ticareti Cumali Özayta'yla yapabilirsiniz dedi. Ne yapıyorsunuz? Hemen Cumali Özayta'yı arayıp Cumali Özayta dernek başkanı sana kefil oldu. Ben senden kuş almaya karar verdim. Karar verdim ama bana nasıl yollayacaksın? Ne gibi işlemlerden geçiyor? Yolda herhangi bir problem olursa bunları karşılayacak mısın diye sorular sormanız, teslimat tarihini falan sormanız lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim dostlar. Türkiye'nin neresine gönderirseniz gönderin. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna, en uzak Edirne'den Kars'a gönderseniz dahi eğer kuş yolda ölüyorsa, herhangi bir problem başına geliyorsa sorumlu üreticidir. Kuş size gelir, kuşları muayene edersiniz. Kuşlarda herhangi bir problem olmaz. Tamam, artık sorumluluk sizde. Sorumluluk üreticiden çıkıyor. Ama yolda herhangi bir ölüm varsa, bir sıkıntı, bir hastalık varsa üretici dostum, yani Cumali Özayta kuşunun arkasında durması lazım. Eğer arkasında durmuyorsa dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle Cumali Özayta'nın veya herhangi bir üreticiden kuş almamanızı ben öneriyorum. Ondan sonra paylaşıyorsunuz. Falancadan kuş aldım, problem oldu, sıkıntı oldu. Bana dişi dedim, erkek yolladı. Zararımı karşılamadı gibi problemlerle karşılaşmamak adına bu söylediğim maddeleri uygulamanız <coughs> lazım. Bunu buradan belirttim dostlar. Evet dostlar, anlatacaklarım bugünlük bu kadardı. Bir hatırlatma yapacağım. Tekrardan söylüyorum, Göksel Yeni'ye anlayışından dolayı teşekkür ediyoruz. Biraz beklettik, bunun farkındayım. Göksel abimizin kuşlarını yolladıktan sonra Amasya'ya bir tane polis abimize 4 adet kuş yollayacağız. Onu yolladıktan sonra 10 adet İzmir ama kesin değil, kaparasını almadık. Gerçi Amasya'daki dostumuzdan da almadık ama Amasya'daki abimiz hem polis, biraz da ikili ilişkimiz onunla iyiydi. Tanıyorum kendisini. Sonra İzmir'e yollayacağız. Ondan sonra yaklaşık 100 adet yavrumuz rezerveye açıktır. Bunu buradan belirttim. Türkiye'nin çeşitli tarafına, çeşitli semtlerine, şehirlerine yavru gönderimlerimiz devam ediyor. Hatta yavrularımızdan birkaç tane gösterelim. Nerede var? Mesela burada olacaktı. Evet, gördüğünüz gibi burada var. Başka nerede var? Şuradan bir ses geliyor.
Şöyle geniş açıya alayım. Bir tanesi çıktı. Gördüğünüz gibi yavrularımız büyümeye devam ediyor. Şunu da alayım, yerine koyayım. Yine 35'te vardı galiba. Çoğunda var dostlar. Bakın geçti içeri. Fazla da rahatsız etmeyeyim. Çünkü tam anneden ayrılma zamanları geldi. Bunda bunu yok mu? Vardı burada daha var. Gördüğünüz gibi yavrularımız büyüyor. Bunu buradan belirttim. Dediğim gibi gönderimlerimiz devam ediyor. Alta ben numaramı bırakacağım. Oradan tarafıma ulaşabilirsiniz. Bu söylediklerimi mutlaka mutlaka uygulayın. Yabana atmayın. Çok önemli, çok önemli bilgiler. Sonra sorun yaşayan siz olursunuz. Bunu buradan belirttim. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.